Dünyadaki her şeye değer biçmek mümkündür. Fakat bir öğretmenin eserine asla değer biçilemez. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmen bir kandile benzer. Kendini tüketerek başkalarına ışık verir. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmen, öğrenirken öğreten, öğretirken öğrenendir. Bir öğretmen bir nesil demektir. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bu dünya ve içinde olan şeyler değersizdir. Yalnızca Allah'ı zikredenler ve Allah'ı hatırlamak amacıyla bilgiyi öğreten alimler ve bu bilgiyi öğrenen öğrenciler müstesnadır. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmen bir sanatkardır. Yarının temelini attığı gibi değerli kişilik hamuruna da biçim verir. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hayatıma yön veren, kimliğimi bulmama yardımcı olan, yeteneklerimi keşfeden gizli kahraman. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Hayat bir öyküye benzer. Önemli olan yanı eserin uzun olması değil, iyi olmasıdır. Siz değerli öğretmenlerim hayatımda oldukça eserim her zaman daha iyi olacaktır. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hayatımda değerli izler bırakan, hatalarımda beni durduran, kaygılarımda bana yol gösteren, başarılarımda birlikte sevindiğimiz öğretmenlerim. İyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.